Tekrar merhaba. Düz horon, üç ayak düz horonun ayak atarak oynanış şeklini gösteriyoruz. Daha önce öğrettiğimiz tabanlar yerde oynayışından hiçbir farkı yok. İkisi de aynı şeydir. Biri ayak atarak oynanır, biri tabanlar yerde olduğu için dizden oynanır. Öyle oynayabilmek sık sarayı daha güzel oynamanızı sağlar. Bu bir tam dans tavrıdır. Melodiyle bütünleşirsiniz. Ama ayak atarak oynayabilmek bunları yapmanızı engeller. Çünkü ayaklar havada olduğu için. Bunu şimdi size anlatmaya çalışacağız. Hangisini tercih edersiniz? Çünkü gittiğiniz yerlerde artık aşağı alma, yenlik olmadığı için tek düze hep basit horon oynadığı için ayakları da atarak kullanabilirsiniz. Ayaklar 2, 4, 6. sayılarda atılıyor. Yere basmıyor, atılıyor. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi ya. Yine aynı düzlem üzerinde duruyorum. Arkadaki paralel çizgide aynı yerde. Sağ ayağımı yine basıyorum aynı. 1, 2. Yerine koyuyorum. 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğer anlatımıyla 1 bekle, 2 bekle, 3 bekle, dur. 1 at, 2 at, 3 at, dur. Dikkat lütfen. Üçüncü atışta ayağımı ileride tutacağım. 1 at, 2 at, 3 at, dur. Bakın önde kaldı sol ayak. Basıyorum. 4, 5, 6, 7. Bu iş değişmedi. 10 sayı üzerinden sayarsam, dikkat lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dikkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada size önemli bir şey anlatmaya çalışayım. Çok önemli. Horon boyuna titreme, enine titreme. Sık sarada boyuna titreme.
Değil mi? Aşağı almada enine titreme. Yani balık tasviri. Eskiler böyle söylüyorlar. Zaten bu da onu andırıyor. Başka bir şey değil. Şimdi bunu oynayabilmek için dizler şart. Yani tabanları yerden kaldırmadan oynamanız şart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ama bugün her yerde kollar yanda tek düzeyde horon oynandığı için hep sağa giden. Onun için ayakları atarak kullanıyorlar. Ayak atmanız şunun için oynamayın diyoruz. Yani şu nedenle oynamayın diyoruz. Bir, basınca iki havada kalıyor. Vücudun yapabileceği herhangi bir estetik tavrı yok. Çünkü sağ ayak vücudu taşıyor, sol ayak havada. Bastığımız zaman üçü, dörtte de aynı vücut taşınıyor sol ayak tarafından, sağ ayak havada. Diz estetiğini, dizden oynamayı, titremeyi sağlayamazsınız. 5 ve 6. sayılarda da aynı. Yani ne oluyor? Ancak böyle bir esneme yapabilirsiniz. Burada sık saraya gidecek herhangi bir şey olmaz. Ayaklar havada olduğu için. Onun için bizim nacizane tavsiyemiz yerden, dizden oynamanızdır. Bunu hiç unutmayın. Ama yok ben bunu sevdim, böyle oynayacağım derseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye kullanabilirsiniz.